Prizma Savunma Taktikal Ürünler'den herkese merhabalar. Bugün sizlere havalı tabanca modellerimizle beraberiz. Kutu açılımı, tüp dolumu, mermi dolumu, şarjör kapasitesi ve atışlarımızla beraber olacağız. Umarex Glock 17 Gen 4 modeliyle sizlerle beraberiz. Kutu açılışımızı yapalım. Kutumuz orijinal Glock kutusudur. Kutu içeriğimiz Glock 17 Gen 4 modelimiz. Bir adet tüp dolum için alyan anahtarımız mevcut. Kullanım kılavuzlarımız mevcut. Şarjörümüz hem çelik bilye hem de pellet mermi atmak durumunda. 8 kapasiteli olmak üzere şarjörümüzün üzerinde 1, 2, 3, 4 adet çevirmeli şarjörümüz mevcut. Dolum için yapmamız gereken işlemler: anahtarımızı aldık. Alt kapağımızı az öne doğru ittirdiğimiz zaman öncelik yapmamız gereken işlem, bunu gevşetiyoruz. CO2 tüpümüzü aldık. Yerine yerleştirdik. Son kademeye kadar sıktıktan sonra buradaki dikkat etmemiz gereken husus, hızlı bir şekilde sıkmamız lazım. Tüpün kendini kaçırmaması lazım. Tüp kendini kaçırırsa atışlarımız kuvvetsiz olacaktır. Tüpümüzü sıktıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Mermi dolum işlemi üzerinde de yapabilirsiniz. Şarjörü çıkarıp o şekilde yapabilirsiniz. Mermi dolum işlemi yapalım bir. Mermilerimizi bastırıyoruz tek tek. Tekrar şarjörümüzü taktık. Ürünümüz blowback özelliklidir. Bir de test atışımızı yapalım. Deneyelim ürünümüzü. Ürünümüzün bir de atış testini yapalım. Karşımızda 10 metre mesafede Hardox çelik hedefimiz mevcut. 8 adet mermimizi sorunsuz şekilde attık. 8 mermimiz de hedefte. Bir diğer modelimize geçiş yapalım. İkinci modelimiz sigsauer P226. Ürünlerimiz Sig Sauer'ın patentli ürünleridir. Yurt dışından gelmektedir. Kutu açılışımızı yapalım. Kutu açılışımızı yapıyoruz. Kutu içerisinde bir adet kullanım kılavuzumuz mevcut. Kutu içerisinde bir adet sigsauer P226 modelimiz mevcut. Bu modelimize isterseniz susturucu da takabilirsiniz. Ürünümüz ekstra blowback'lidir. Orijinal ürünü ağırlığıyla birebir aynıdır. Şimdi ürünümüzün tüp dolumundan bahsedelim. Tüp dolumu için arka tarafta bir mandalımız var. Mandalı açtıktan sonra tüpümüzü yuvasına yerleştiriyoruz. Hızlı bir şekilde mandalımızı kapatıyoruz. Şarjör dolumuna geçelim. Çelik bilye dolduruyorum. Ürünümüzün dolumunu yaptık. Bir de atış testini yapalım. Karşımızda 10 metre mesafede çelik hedefimiz mevcut.
8 atışımızın 8'i de tamamlanmıştır. Gördüğünüz gibi ürünümüz blowback özelliklidir. Bir diğer modelimize geçiş yapalım. Bir diğer modelimiz Sig Sauer 1911 modelimiz. Çöl renginde. Kutu açılışını yapalım. Kutu içerisinde bir adet kullanım kılavuzumuz mevcut. Bir adet tüp dolumu için alyan anahtarımız mevcut. Sig Sauer'ın patentli orijinal ürünüdür. Ürünümüz blowback özellikli olup ekstra ürünümüze susturucu takmak isterseniz ucundaki aparatı söküp susturucu montajı yapabilirsiniz. Ürünümüz çelik bilye atmaktadır. Ürünümüzün tüp dolumunu yapalım. Tüp dolumu için yapmamız gereken işlem kutu içerisinde çıkan alyan anahtarımızla alttaki yayımızı önce bir gevşetme yapıyoruz. CO2 tüpümüzü yerine yerleştirdikten sonra yapmamız gereken işlem alttaki bölmemizi sıkıyoruz. Belli bir kademe sıkmaya getirdikten sonra tüp düşmeyecek şekilde bundan sonraki aşama dikkat etmemiz bölüm. Hızlı çevirmemizin amacı tüpün kaçırmaması. Tüp kaçırırsa atışlarımız daha güçsüz ve tüpümüz daha çabuk bitecektir. Şarjörümüz 17 kapasiteli, sadece çelik bilye atıyor. Ürünümüzün bir de test atışını yapalım. Ürünümüzün test atışını geçelim. Karşımızda 10 metre mesafede çelik Hardox hedefimiz mevcut. Ürünümüz gördüğünüz gibi blowback özellik. Birkaç mermi atışımızı yaptık. Ürünümüzün bir de hızlı atışlarını deneyelim. Bütün mermilerimiz hedefte. Bir diğer modelimize geçiş yapalım. Bir diğer ürünümüz Sig Sauer 1911 modelimiz. Bunun da kutu açılışına geçelim. Kutu içerisinde bir adet tüp dolum için alyan anahtarımız mevcut. Yanında hediye olarak verdiğimiz çelik bilyelerimiz mevcut. 200 adet. Silahımız Sig Sauer 1911. Sig Sauer'ın patentli ürünüdür. Eskitme modeldir. Ürünümüz çelik bilye atmaktadır. Tüp dolum işlemi yapalım. Burada yapmamız gereken işlem boşluğunu alacağız önce. İkinci dikkat etmemiz gereken aşama, bu aşamayı hızlı yapmamız gerekecek. Gazını boşa harcamamamız gerekiyor. Atışlarımızın daha kuvvetli olması için şarjör dolumumuzu yapalım. Şarjörümüz alttaki yayını çektiğimiz zaman haznesine takılı kalır. Mermi dolumu için burada bir yuvamız var. O yuvadan mermilerimizi doldurabiliriz. Şarjörümüzü doldurduk. Bir de atış testimizi yapalım. Yine karşıda Hardox çelik hedefimiz mevcut. Gördüğünüz üzere ürünümüz yine blowback özellikli. Bir de seri atışlarımızı yapalım. Sorunsuz şekilde bütün mermilerimiz hedefte. Bir diğer modelimize geçiş yapalım. Bir diğer modelimiz Sig Sauer MCX Rattler modelimiz. Ürünümüz hem tek atış hem üçlü seri atış yapmaktadır. MP5 modeline benzer ürünümüzdür. Kutu açılışına geçelim. Ürünümüzün kutu açılışını yapalım.
Kutu içerisinde bir adet şarjörümüz mevcut. 20 mermi kapasiteli. CO2 tüp haznemiz yine şarjör üzerinde. Sigsauer Rattler ürünümüz seyyar dipçikli olup ister dipçikli şekilde tüfek olarak, ister dipçiyi kapatıp MP5 modeli olarak kullanabilirsiniz. Ürünümüzün üzerinde katlanabilir gez ve arpacığımız mevcut. Şarjör dolumumuzu ve tüp dolumumuzu yapıp ardından test atışımıza geçelim. Tüp dolumu için ekstra bir anahtara gerek yoktur. Altında kendi anahtarı mevcuttur. Tüpümüzü yuvaya yerleştiriyoruz. Ardından boşluğunu alana kadar sıkıyoruz. Boşluk alındıktan sonra yapmamız gereken işlem bu aşamada biraz hızlı davranıp hızlı bir şekilde içerisindeki tüpün gazını boşa kaçırmamak. Mermilerimizi şarjör alt kısmında yuvarlak bir haznemiz var. Dolumunu oradan gerçekleştiriyoruz. Ürünümüzün şarjör ve tüp dolum işlemini yaptık. Bir de test atışını yapalım. Ürünümüzü bir de seri modda deneyelim. Atışlarımız sorunsuz bir şekilde tamamlanmıştır. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Siz de havalı tabanca sahibi olmak istiyorsanız her marka, her model havalı tabanca modellerimiz stoklarımızda mevcuttur. Kampanyalarımızda havalı tabanca aldığınız takdirde yanında hediye olarak gönderdiğimiz 5 adet CO2 tüpümüz var. 900 adet çelik bilye hediyemiz var. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.